Paylaşılan bir şey. Demek ki şu anda silahlar yere bırakıldı. Peki şimdiden sonra neyin mücadelesini yapacaksınız? Var mı elinizde bir mücadele? Bir şeyi silen adam, geri adım atan, biz neyin mücadelesini vereceğiz?
Vallahi vallahi diyecek hiçbir şeyim yok. Aynen öyle. Kapatalım gidelim dükkanı.
Hangi ekibimize? Tabii sadece Cumhurbaşkanı fotoğraflarını paylaşıp arkadaşları toplayıp kimler var burada, kimler yok burada, biz insanları toplama derdindeyken siz kafanıza göre işte sileceksiniz ya da niye yaptınız? Yani bilmiyorum artık, benim gibi bir insan bile gelip bunları söylüyorsa artık dışarıdaki insan ne der? Kendileri düşünsün yani.
Aynen öyle.
Bir de seviyeli muhalefetin oluşması için ne kadar korkunç bir laf. Ben ortada bir seviyesizlik de göremiyorum ayrıca. Ortada hiçbir seviyesizlik yoktu.
Kesinlikle.
Bir şey mi demek oluyor bu? Biz seviyesizlik yaptık mı?
O da var. Bak bunu düşünmemiştim ya. Keşke <laughs> söylemeseydin. Ya bak ben bunu düşünmemiştim. Aynen bir de o da var yani.
Densizlik yaptık diyorlar, densizlik.
Aynen öyle.
Seviyesizlik değil de bizim haddimiz değildi. Kılıçdaroğlu gibi bir lideri çizgi film yapmak, kusura bakmayın, geri adım atıyoruz. Ama dedikleri gibi adam gece gündüz Erdoğan'ı asmayla da tehdit eder, ip de atar önüne, her şeyi yaparlar.
Kılıçdaroğlu
İşte bizimkiler en ufak bir şeyde, demek ki en ufak bir şey yok ortada. Bunların onlara karşı sunduğu bir şey var. Durum bu hallere geldi. Yani bugün bayağı bir uğraşacağız yani bu gündemle ama savunulacak hiçbir tarafı yok. En fazla.
Yo Cemile uğraşmayacağız ya. Vallahi haklılar çünkü ben de olsam inanılmaz dalga geçerdim.
Aynen.
Onlar da öyle yapacaklar ya. Ve uğraşmayacağız da yani.
ben hiç umurumda bile olmaz. Bu saatten sonra partiymiş martiymiş hakikaten benim hiç umurumda değil ya.
Dalga geçilecek bir durum çünkü.
Bunlar böyle yapacaksa oho yani.
Yani kesinlikle.
Biz neyi savunuyoruz ya? Dalga mı geçiyorsunuz yani siz? Ya birisi de şey demiş işte Hamza da danışmadı reise bunu o yüzden silmek zorunda kalmışlar falan diyen de var.
Yani ben gördüm, ellerim titredi, direkt canlı yayın gördüm, dedim konuşayım ya, çok sinir oldum.
Tabii bunlar ne kadar şey bilgi doğru bilgiler teyite muhtaç falan ama doğruysa bile faciadır ya bu.
Evet.
Sen tanıtım medya başkanı olarak reise danışmadan bir videoyu yayına sokuyorsan böyle önemli bir videoyu yani bu faciadır ya. Hani burada zaten elle tutulur hiçbir şey yok. Ben bu saatten sonra AK Parti'nin bir çöpünü bile savunmam.
Ya da şöyle söyleyebiliriz, içeride iktidar.
Bana ne canım?